Tasavvufun konusu ve fazileti nedir? Tasavvufun konusu Allah Teala'nın yüce zatıdır. Çünkü tasavvuf Allah Teala'nın yüce zatının tanınması yani marifetullah itibariyle ondan bahseder. Bu bahsetme müşahede ile olur. Bu da ihsan makamıdır. Başka bir görüşe göre tasavvufun konusu nefsi kötü ahlaklardan tezkiye etme ve güzel ahlaklarla süsleme bakımından zahiri ve batıni amellerdir. Tasavvufun fazileti. Tasavvuf ilimlerin en şereflisidir. Çünkü bir şeyin şerefi ve fazileti ya akıl ya nakil yoluyla yahut bir faydası ortaya çıktığında belli olur. Bunlar tasavvuf ilminde tam anlamıyla bir araya gelmiştir. Akıl yoluyla tasavvufun şeref ve fazileti şöyle belli olur. Bir şey konusunun ve onu ortaya koyan kişinin şerefi ile şeref kazanır. Tasavvufun konusu ise yukarıda geçtiği üzere Allah-u Teala'nın yüce zatıdır. Allah-u Teala'nın yüce zatı da mutlak olarak en şerefli ve en faziletlidir. Dolayısıyla bununla ilgili olan ilim de kuşkusuz en faziletli ilimdir. Çünkü tasavvuf evveliyle Allah Teala'dan haşyet duymaya yani korkmaya, ortasıyla Allah Teala'nın kulundan hoşnut olup kulundan da ona muhabbet duymasına, sonuyla ise onu tanımaya ve bütün dünyevi bağlardan kurtulup kendini ona adamaya delalet eder. Nakil yoluyla tasavvufun şeref ve fazileti şöyle belli olur. Tövbe, takva, istikamet, sıdk, ihlas, itminan, zühd, vera, tevekkül, rıza, teslimiyet, muhabbet, murakabe, müşahede ve tasavvufun diğer meseleleri Kur'an-ı Kerim'de, Sünnet-i Seniyye'de ve ümmetin icmaında methedilmiştir. Faydalarının ortaya çıkması bakımından tasavvufun şeref ve fazileti şu altı şeyle belli olur. bir. Tasavvuf ehlinin tam bir şekilde emir ve yasaklara uyması. iki. Tasavvuf ehlinin mezheplerine uygun hareket etmeleri. Ayrıca aralarındaki ihtilaf ve çekişmeyi çözüp sonlandırmaları. üç. Kendilerinde hissi ve manevi kerametlerin görülmesi. dört. Genellikle azaların günahlardan ve nefislerin kusurlardan temizlenmiş halde görülmeleri. beş. İmanlarının sapasağlam olması, alemlerin Rabbine tam bir şekilde itimat ederek sahih bir yakin haliyle ihsan makamına yükselmeleri. altı. Manevi alemi keşfetmeleri, melekut alemine ve yücelik sıfatlarını tanıma yani ceberut makamına yükselmeleri.